Türk Edebiyatı'nın yapı taşlarından olan ve Halikarnas Balıkçısı adıyla bilinen ünlü yazar Cevat Şakir Kabaağaçlı, ölümünün 49. yıl dönümünde Bodrum'un Cevat Şakir Mahallesi'nde bulunan mezarı başında anıldı. Halikarnas Balıkçısı adıyla bilinen ünlü yazar Cevat Şakir Kabaağaçlı, ölümünün 49. yıl dönümünde mezarı başında anıldı. Bodrum Belediyesi tarafından düzenlenen törene Bodrum Kaymakamı Bilgehan Bayar, Bodrum Belediye Başkanı Ahmet Aras, Kabaağaçlı'nın torunu Sibel Kabaağaçlı ve öğrenciler katıldı. Anma programında günün anlam ve önemini belirten konuşmalar yapıldı. Konuşmaların ardından Kabaağaçlı'nın hikayesini anlatan dinleti beğeni topladı. Törende Kabaağaçlı'nın mezarı başına Bodrum Kaymakamı Bayar ve Belediye Başkanı Aras çelenk bıraktı. Daha sonra burada dua edilerek öğrencilerle birlikte hatıra fotoğrafı çekildi. Tören, öğrencilere Kabaağaçlı'nın kitabının hediye edilmesi ve aşure ikramıyla birlikte sona erdi. Törende konuşan Bodrum Kaymakamı Bilgehan Bayar şunları söyledi.
Bulunduğu şehirle kaynaşmış, et ve kemik gibi olmuşlar ve de bugün burada bizleri buraya toplanmasına vesile olacak çok önemli, çok güzel işler yapmış.
Halikarnas Balıkçısı'nın Bodrum için önemine dikkat çeken Bodrum Belediye Başkanı Ahmet Aras da şunları ifade etti.
Onunla aynı havayı Bodrum'da soluduğumuz için, bugün onu sizlerle birlikte bu güzel katılımla andığımız için çok mutluyuz.